Merhaba arkadaşlar, benim adım Kaan ve bugün sizlere nasıl e, Unity'de yerden silah alacağınızı göstereceğim. İlk önce e, herhalde artık bunu izlediğinize göre bir silahınız vardır. Yani e, en azından şu durumdasınızdır ya da daha ileride. Ben şöyle bir sahne hazırladım. E, şimdi derse geçelim. İlk önce yapmamız gereken, bu elimizdeki silahı kapatalım. Sonuçta bunu yerden alacağız. Ee, yere bu silahın aynısını atalım tabii ki doğal olarak. Bunu yere attıktan sonra buna e, collider falan vermeyin. Ya da belki bir verelim şöyle. Trigger diyelim ki içinden falan geçelim. Tamam. Bu collider işi pek bir boku değiştirmeyecek ama bunu yaptık. Bunun içine ben bir kod ekleyeceğim. Adı silah alma, silah alma olacak. Bu kodda şunu şuna yarayacak. Biz buna belli bir mesafede olduğumuzda E tuşuna basıp alabileceğiz. Şimdi onu bir göstereyim. Arkadaşlar e, videoyu dur durduramıyorum doğru. Bu sefer Audacity ile e, problem oluyor. Neyse şu an e, bekleyelim bari o açılana kadar. MonoDevelop'un açılması çok sürmez herhalde. Önceden alsaydım keşke ya. Baya bir süre gidiyor. Tamam. Açmayı başardık sonunda. Buraya iki tane şey ekleyeceğiz. İki tane mi? Evet, iki tane. Biri public. Ee, transform olacak bu. Adı player olacak. Player dediğimizde o e, karakterden bahsediyorum. Bir de e, game object. Bu da e, silah aldığımızda açılacak obje. Yani enable yapılacak. Bu da buna silah diyebiliriz. Bunu yazdıktan sonra şuraya geleceğiz. If burada bir şey tanımlayacağım.
Public vector three mesafe. İşte bu da mesafemizi hesaplayacak olan vektör. X, Y, Z. O üçün şey bu. Neyse, buraya gelelim. Mesafe nokta neydi ya? Ee, bir şey vardı hani. Ha, mesafe aslında hiç gerek yok. Vector three nokta distance diyeceğiz. Bizden A ve B değişkenini istiyor. Variable falan neyse. İki tane vektör istiyor bizden. Birincisi biz olacağız tabii ki. Virgül. İkincisi de player nokta position. Küçüktür. Hayır. dörtten. Yani bizim mesafemiz, bizim bizle player arasındaki mesafe dörtten küçükse bunu değiştirebiliriz sonra. Şunu yapacak. Şu an bir şey yapmasın. Ee, bunu değiştireyim. Bunu boolean yapayım. Yok, bunda boolmuş. Mesafe eşittir şu. Buradan player'ımızı sürükleyip bırakalım ve silahımızı. Ki Scorpion bu. Şu an benim e, hazırladığım bu scene'de. Bakalım, yaklaştığımızda gördüğünüz gibi açılıyor ama şunu yazmayı unuttuk. Eğer dörtten daha uzaksak mesafe eşittir false. Test edelim, yine tam ekrandan çıkacağım. Gördüğünüz gibi dört bayağı çok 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 uzak. iki nokta sekiz F diyelim. F, F de dememiz gerek sanırım C Sharp'ta. Yani e, noktalı bir rakam yazıyorsak. Buradan bakalım. Şimdi evet, bu yeterince uygun bir mesafe silah almak için. Hatta biz bunu gelin bir nokta sekiz yapalım. Yine tam oldu. Bunu en iyisi düzelteyim.
Gördüğünüz gibi şu mesafeden alabiliyorum. Ki bu doğru bir şey. Bunu e, yani görüntülü bir hale getirmek için şuradan void on G U I diyeceğim. Buraya da G U I nokta label. Hatta bunu yapmayalım. Ee, şuradan Game Object'ten Unity'nin yeni U I'ni kullanalım biraz da. Ee, yaptık mı? Evet, yaptık bir tane. Bunun tam ortada olmasını istiyorum ben. Ee, şöyle yapalım. Şunu biraz ortaya getirelim. Nerede şu an yani çok önemli değil nerede olduğu. Beyaz olsun. Text'in boyutu da biraz büyük olsun. Hatta şöyle yapalım. Bunun bunu iki yüze iki yüz yapalım. Bunu bir güzel arttıralım. dört yüz. Sonra biraz küçültelim. Ki böylece göze de güzel gelsin. Bu arada kanvasın içinde olduğundan emin olun. Ee, en azından ek, bu şekilde ekranınızdan taşmaz. Hangi e, hangi şeyde oynarsanız oynayın. Bunu yaptık. Bu text'te de E, E ile al gibisinden bir şey yazabilirsiniz. İkide bir elim C T R L'ye gidiyor. Bu kalsın böyle. Şuraya public, bu da game object olsun. Text. Sonra belki size bu text'i falan değiştirmeyi de gösteririm. Text nokta set active parantez içerisinde true diyeceğiz. Böylece aktif olacak yani anlaşıldığı gibi. Else de tahmin ediyorsunuzdur artık false. Şimdi bunu Scorpion'umuza sürükleyip bıraktığımızda bakalım yine bir C T R L'ye gitti. Gördüğünüz gibi şu an bir şey yazmıyor. Yana geliyoruz, E ile al. Uzaklaşıyoruz, kapanıyor falan. Bir de tam ekranda test edelim. Yine ekranımızda ne çözünürlükte oynarsanız oynayın, kanvasın ortasındaysa mutlaka ekran, ekranınızda olacak yani. Ne kadar ortadaysa o kadar garanti. Tabi durup ben böyle dedim diye durup her şeyi ortaya koymayın. Şimdi asıl konu elimize alma.
Bunun için ayrı bir if yapacağız. Mesafe eşittir. Buraya iki eşittir koymamız gerek. Bu boolean true ise tik varsa üstünde silah, ha bu arada şuna iki tane shift altıya basarsak bu işareti yapıyoruz. Bunu iki kere basalım. Ve input input nokta get key key code nokta e E'ye basarsak silah nokta set active true. Bunu yaptığımızın aynısını yaptık. Ama bu sefer iki tane e, koşulumuz vardı. Mesafe mesafe e, boolean'ımız da tik olacaktı. Ve e, aynı zamanda E'ye basmamız gerekiyordu. Bunlar gerçekleşirse silahı açacağız. Gördüğünüz gibi elimize silah aldık ama hala yerde duruyor. Bunu istemiyoruz. O yüzden şuraya da destroy parantez içerisinde game object. Şu değil, e, bu. Sadece O'su büyük olan. Bu kendini yok etmesini sağlıyor direkt. E'ye basıyorum ve artık elime silah geldi. Evet arkadaşlar, e, oh. Hata, e, şurayı düzelteyim. Mesafe eşittir false. Yoksa ömrümüzün sonuna kadar bu yazı burada kalır. Geldik, aldık. Ben niye hala evet. Bunu böyle yapmayalım. Text nokta. Bunu false yapalım. O, onun yerine, onun yerine. Yerden aldığımızda yazı yok, bir şey yok ve elimizde artık bir Scorpion'la geziyoruz. Neyse arkadaşlar, süreyi kontrol ediyorum. on bir dakika olmuş. Ee, benden bu kadar. Ee, hepinize bay bay.